Kaç dakika bu?
Kuzey Kıbrıs Turkcell 1. Ligi karşılaşması gece maçında Çetinkaya ile Ozanköy Lefkoşa Atatürk Stadyumunda karşı karşıya geliyor. Savaş Tilki maçın hakemi, yardımcıları Hüseyin Özkan ve Ahmet Karaoğulları, maçın dördüncü hakemi ise Fehim Dayı. İlk atak Çetinkaya'dan, penaltı bekliyor. Çetinkayalı futbolcular siyah formayla mücadele ediyor sarı kırmızılı ekip. İçeriye çıkarılan top. Top kaleci Ömer'de kalıyor. Ömer koruyor kaleyi Ozanköy'de. Serbest vuruş diyor Savaş Tilki. Hemen kullandı Çetinkayalı futbolcular. Serhan uzaktan şansını denedi. Ömer'de kaldı top. Kaleci Hasan uzun bir degaj. Cedric. Rakibinden sıyrıldı. 17. dakika takımını 1-0 öne geçiriyor. Cedric'in golü. Skor 1-0. Gol yeniden ekranlara geliyor. Cedric ve 1-0 oluyor skor. Çetinkaya'nın baskısı devam ediyor. Burak yerde kaldı. Serbest vuruş diyor Savaş Tilki. Sağ tarafa açılıyor Kemal bomboş. Kemal içeriye çıkardı. Ozanköy defansı topu kornere gönderdi. Korner atışını hemen kullandı sarı kırmızılı ekip. Kemal bırakıyor. Burak. Ozanköy defansı gole izin vermedi. Savaş Tilki tehlikeli hareket diyor. Batshi out'a gidiyor. Cedric. Cedric'in vuruşu. Kaleci Ömer. Kemal. Kemal'in pası. Top bir kez daha Kemal'de. Şimdi Cemre top ağlarla buluşuyor ama daha önce kalkan offside bayrağı var. Burak'ın pası Cedric. Cedric rakibinden sıyrıldı ama vuruşu istediği gibi yapamadı.
Çetinkaya'nın baskısı devam ediyor. Kemal içeriye çıkardı. Burak'ın kafa vuruşu, kötü bir vuruş Burak'tan, sonuç gelmiyor. Ali İmam'ın pası. Bekir ve kaleci Hasan Piro. Ali İmam direkt kaleye gönderiyor. Az farkla out'a gidiyor. Offside bayrağı kalktı pozisyonda. Batshi. Batshi yerde kaldı. Faul diyor Savaş Tilki. Ozanköy serbest vuruşu kullandı. Batshi defanstan döndü. Pozisyon devamında da sonuç gelmedi. Çetinkaya hata. Cemre. Cemre'nin aşırtma vuruşu. Daha sonrasında Cedric. Sonuç gelmiyor. Offside bekliyor pozisyonda Ozanköylü futbolcular. Cemal Bulutoğluları Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı da maçı izleyenler arasında ilk yarıda 1-0'lık Çetinkaya üstünlüğü var. Görüntüler ikinci yarıdan. Kemal. Kemal'in pası. Burak. Burak'ın vuruşu, sonuç gelmiyor. Önemli bir fırsatı Çetinkaya değerlendiremiyor. İşte içeriye gönderilen top. Burak topla buluştu. Kaleci Ömer gole izin vermedi. Burak yerde kaldı. Serbest vuruşu Çetinkaya sağ taraftan kullanıyor. Kafa vuruşu bir kez daha Ömer'de kaldı. Köşe vuruşunu Çetinkaya kullandı. Serhan içeriye gönderdi. Cedric, Ömer ve korner. Batshi yerde kaldı. Oyun devam etti.
Serhan. Serhan rakiplerinden sıyrıldı. Serhan. Cedric. Oyun devam ediyor. Ve Cedric'le kaleci Ömer kısa bir sakatlık geçiriyor pozisyon sonrasında. Devam dedi Savaş Tilki. Şimdi Çetinkayalılar topu kapıyor. Karşılıklı faul beklentileri var. Oyun devam ediyor. Yerden vuruş Bekir'den out'a gitti. Hasan Piro uzun kullandı. Cedric'in vuruşu Ömer'de kaldı. Kemal. Kemal rakibinden sıyrılıyor ve daha sonrasında Raif'in yaptığı hareket karşılaşmanın hakemi Savaş Tilki penaltı noktasını gösteriyor. Çetinkaya adına ikinci gol şansı, Kemal yerde kalan futbolcu. İtirazlar sonucu değiştirmiyor. 73. dakika Cedric topun başında kendisinin ve takımının ikinci golünü filelerle buluşturuyor.
Abiodun attı, Abiodun.
Cedric ve 2-0. Bir faul daha. Abiodun faul yapan isim. Ahmet Yıldız'ın itirazları var. Hüseyin Çakmak içeriye gönderdi. Kafa vuruşu. Sert bir hareket. Şimdi Ozanköylü futbolcuların itirazları var. Kaleci Hasan Piro çıkışında sakatlık geçiriyor. Oseyi ve sağlık görevlileri sahaya geliyor. Bu pozisyondan yararlanamadı Çetinkaya takımı.
Ve Burak oyundan çıkıyor. Yerini Sercan'a bırakıyor. Cedric. Üçüncü gol şansı Ömer'de kaldı top. Abiodun'un golü 90. dakika, fark 3'e çıkıyor. Abiodun ve 3-0. İşte Abiodun'un golü son saniyelerde.